Burada mı kalacak bugün?
Yok, birazdan almaya gelirler. Ben sorun yok deyince...
Yoruldun mu?
Küçükken az nazımızı çekmedi bizim. Çok yedirdi, çok dinledi.
Peki sen?
Ben ne?
Sen. Sen beni dinlemeyecek misin?
Ne oluyor? Bu saatte kim?
Bir şey yok Fikriye teyze, sen otur, sen otur, bir şey yok. Ben şimdi bakıyorum. Sen otur, sen otur.
Oğlum, Ahmet'im, canım tontişim nereye gidiyorsun?
Ben bakıyorum, yok yok. Fikriye teyzeciğim sen otur, ben hemen geliyorum.
Ahmet'im oğlum nereye gittin?
Hoş geldin Melike abla.
Hoş bulduk canım. Anneciğim. Hadi gel evimize gidelim. Zehra'ya çok yük olduk bugün. Kızcağızı eve hapsettik hadi.
Melike abla deme öyle, olur mu?
Yordum seni annem.
Yok. Biz gayet iyiydik. Bir sorun yok. Siz ne yaptınız? İşinizi halledebildiniz mi?
Ay Zehracığım sorma, hallettik hallettik. Tam hastaneden çıkacakken aradılar. E hayır da diyemedik.
Zehracığım bir hamarat, bir becerikli. Çok iyi baktı bana.
Ya ne güzel.
Zehracığım, kocanı da çağır, vedalaşalım yavrum.
<laughs> Anneciğim ne kocası? Zehra evli değil ki. Sen Yasemin'le karıştırdın, onun nişanıyla.
Ee, sen beni iyice bunak sandın ha. Biraz önce konuştum kocasıyla. Sırrım gibi maşallah. İçeriye saklandı. Gel bak içeriye, gözlerinle gör.
Annem ne sırrımı ne delikanlısı. Hadi gel.
Hayır, gözlerinle gör, gözlerin.
Anneciğim.
Bak, ben sana söyledim. Kocası içeride. Gel kızım vedalaşalım. Ahmet içeride.
Anneciğim. Hadi gel anneciğim. Zehracığım kusura bakma ne olur. İlaçlardan işte. Hadi anneciğim. Hadi anneciğim. Kusura bakma Zehracığım.
Tamam, sorun değil Melike abla.
Hadi iyi akşamlar canım.
Halacığım, hazırlıklar nasıl gidiyor?
Canım. Ay vallahi daha çok işim var oğlum ama... Yani her şeyi kendi ellerimle hazırlayacağım için ya mükemmel bir gece yaşatacağım biricik yeğenime ve gelinime.
Ve yardım edebileceğimiz bir şey var mı? Tek başına yorma kendini.
Yok yavrum da yormak ne demek ayol? Aa, siz mutlu olun yeter bana.
Bir tanecik halam benim.
Ay, halasının kuzusu bu.
Hayırdır? Halayı yiyen sevgi yumağı olmuşsunuz. Neyi kutluyorsunuz böyle?
Nihat'ımla Ayşem'in evlilik yıl dönümünü kutlayacağız inşallah güzel kızım.
Ay aman ne güzel.
Eh, sonra da Ömer'cimle Zehracığımın evlilik yıl dönümünü kutlayacağız. Evet, darısı da senin başına artık.
Ömer nerede? Bugün şirkete de gelmedi.
Bu gece gelmeyeceklermiş. Ayşe öyle söyledi.
Ay doyamadılar ayol, doyamadılar birbirlerine. Ay çıkarsınlar tadını şu gençlik günlerinin, tazeliklerinin. Ben mutfaktayım.
Kahve istemedin diye çay yaptım.
Sağ ol. İlginç bir gündü.
Sana söyledim ama. Yani biraz daha acele etseydin Fikriye teyzeye yakalanmayacaktık. Sıkıldın ama yapacak bir şey yok.
Yo, hiç sıkılmadım.
Hiç.
Hiç. Yani hayatımda geçirdiğim en ilginç ve en özel iki gündü.